Ben namaz kılıyorum ama çocuğun kılmıyor. Olmaz. Sen biliyorsun abdest almayı, gusül almayı ama çocuğun bilmiyor. Olmaz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle diyor ki Estaizu billah فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. O peygamberlerin ardından öyle nesilleri geldi ki onlar diyor namazı zayi ettiler. Namazı terk ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Şehvetlerine uydular. Namazı terk ettiler. Demek kılıyorlarmış. Kıldığı namazı bırakmış. Peygamber çocuğu olsan Allah diyor ki فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Bunları diyor biz gayya çukuruna atacağız. Cehennemde bir gayya vadisi var. Nasıl bir şey? Allah düşürmesin oraya bizi. Yani senin internette, filmlerde gördüğün böyle çok dehşetli böyle ateşler, azaplar var ya, cehennemin fragmanı bile olamaz onlar. Anlıyor musunuz? Yine aynı şekilde madalyonun öbür tarafını çevirin. Cennet tasvir eden güzel resimler, bahçeler, kuşlar, köşkler, ırmaklar, insanın böyle bakınca böyle ruhunu dinlendiren güzel manzaralar, onlar da cennetin fragmanı olamaz. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akılların tahayyül edemediği, edemeyeceği güzellikler hazırladım diyor. Yani benim hayal edemeyeceğimi Allah zaten söylüyor. Bu dünyada göstermeyeceğim diyor kulum. Hayır, yok öyle bir şey. Ya bu ucundan bir ipucu versen, hayır. Allah ipucu da vermiyor. Sadece diyor bana iman ettiniz, ben bu imanınızın seviye sayesinde diyor göreceksiniz cenneti size neler vereceğim diyor.